Herkese merhaba.
Merhaba, bugün psikolojik destek alma sürecinden bahsedeceğiz. Ne zaman psikolojik destek alınmalı ve bu desteği alma durumu çocuğa nasıl açıklanmalı? Bu sürece başlarken çocuğa neler söylenebilir? Biraz bunları size aktaracağız. O zaman ilk soruyla başlayalım. Ne zaman uzman desteği alınmalı? Ne zaman psikolojik yardım talep edilmeli?
Evet, aileler çeşitli konularda zaman zaman zorluklar yaşayabilir. Bazen çocuklarıyla iletişim kurmakta, bazen evdeki sınırları, kuralları düzenlemekte. Çok çeşitli konularla zaman zaman bir destek ihtiyacı hissedilebilir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar vardır. Bunlardan bir tanesi şudur: sorun uzun süredir devam ediyorsa, aile bu konuyu çözümlemek için farklı yollar deneyip herhangi bir sonuca ulaşamadıysa bu uzman desteği arayışına gidilebilir. İkinci bir önemli konu yaşanan sorunun yoğunluğu, şiddeti ve sıklığıdır. Örneğin her çocuk kaygı yaşayabilir. Bazı konularda endişe düzeyi yükselebilir. Ama eğer bir çocuk yaşadığı kaygı nedeniyle arkadaşlarıyla oyun oynayamıyorsa, arkadaşlarının yanına gidemiyorsa, evden dışarı çıkmak istemiyorsa, sürekli annesinin yanında kalmak istiyorsa, okula gitmekle ilgili zorlukları oluyorsa bu durumun kaygı duygusunun yoğunluğunu ve şiddetini aslında bize gösterir. Böyle durumlarda yine uzman desteği almak önemli olacaktır. Bir de şu önemlidir. Aslında az önce de biraz bahsettiğim gibi yaşanan bu sorun çocuğun hayatını, çocuğun işlevselliğini ne kadar etkiliyor olması da yine önemli bir noktadır karar verme sürecinde. Çünkü yine kaygı örneğini ele alacak olursak, örneğin sınavlar hemen hemen her öğrenci için kaygı uyandırıcıdır. Ama eğer bir öğrenci yaşadığı sınav kaygısı nedeniyle sınavına odaklanamıyorsa, yaşadığı kaygı nedeniyle paralize olup sınavına devam edemiyorsa, ağlama krizine giriyorsa veya çok çeşitli farklı somatik semptomlar gösteriyorsa, karın ağrısı, mide bulantısı gibi sınavı devam etmesine engel olacak semptomlar gösteriyorsa bu noktada yine yardım almakta fayda vardır. Çünkü çocuğun oradaki akademik performansı etkilenir. Normal şartlarda kendisinden beklenen performansı yerine getirememesine sebep olur bu sorun. Bu gibi noktalarda ailelerin genel anlamda uzman desteği almalarını gerektirecek önemli noktalardır.
Evet, genelde ebeveynler çocukların psikolojik destek alması konusunda karar verirler ya da bu süreci başlatırlar. Ama özellikle ergenlik döneminde bazen ergenin kendisinden de bu talep gelebilir. Şu da unutulmamalıdır. Ebeveynler eğer bir şeylerin ters gittiğini hissediyorsa, içlerine sinmeyen, onlara garip gelen belki tam anlamlandıramadıkları bir şeyler varsa Bir uzmandan yardım almak, bu daha kısa süreli bir danışmanlık da olabilir. İlla terapi gibi uzun bir süreç de gerekmeyebilir. Aslında her zaman hem ailenin hem çocuğun gelişimi için faydalı olacaktır. O yüzden bu noktada biraz hislere güvenmek ve o ihtiyacı anlamaya çalışmak da önemli diyebiliriz. Peki uzman desteği alınırken neler söylenmeli? Çocuğa bu durum ya da ergene bu durum nasıl anlatılabilir, nasıl anlatılmalı? Biraz da bundan bahsedelim. Zaman zaman ebeveynler için sorunlar hakkında konuşmak zor olduğu için çocuğa hiçbir açıklama yapmadan bir anda desteğe başlayabiliyorlar. Hatta işte bir yere gideceğiz şimdi, biriyle tanıştıracağım seni gibi sadece çok belirsiz bir açıklamayla bile olabiliyor bu durum. Ya da sanki o sorun gizliymiş gibi, konuşulmaması gereken bir şeymiş gibi, hani siz yalnız konuşun, ondan gizli söyleyeyim gibi durumlar olabiliyor. Bu tabii bazı özel durumlar için geçerli olabilir. Aile sırları gibi ya da işte boşanma sürecinde alınan danışmanlık gibi. Belki çocuktan gizli şeyler özellikle bu anlamda böyle başvurularda olabiliyor. Ancak bizim istediğimiz çocuğun da sürece dahil olması ve süreci sahiplenmesi adına şeffaflıkla ilişkinin başlaması. Yani neden yardım alındığı, neden bu sürece girildiğinin çocuğa aktarılması. Peki bunu nasıl yapabilir ebeveynler? Neler söyleyebilir çocuklarına?
Burada tabii çocuğun yaşı önemlidir. Onunla konuşurken dikkat edilmesi gereken bir unsurdur. Özellikle erken çocukluk ve okul çağı çocuklarıyla konuşurken şöyle bir yol izleyebiliriz. Örneğin öfke problemi yaşayan bir çocuğu ele alalım. Böyle bir durumda anne baba olarak şunları söyleyebiliriz. Biz görüyoruz senin son zamanlarda biraz daha öfkeli olduğunu, zaman zaman bu duygunu ifade etmekte zorluklar yaşadığını gözlemliyoruz. Bu konuda sana yardımcı olmak istiyoruz. Ama bazen seni anlamak konusunda biz de yardıma ihtiyaç duyuyoruz. Senin bu duyguların bizim için çok önemli. Bu duygularını birlikte anlamaya çalışmak istiyoruz ve sana bu konuda yardımcı olmak istiyoruz. Bu duygularını anlamamız konusunda bize yardımcı olacak bir ablayla tanıştırmak istiyoruz seni. Birlikte onunla konuşmaya gideceğiz. Belki onun da sana sorduğu bazı sorular olabilir. Sen de ona sormak istediğin sorularını sorabilirsin. Hep birlikte güçlerimizi birleştireceğiz. Bunlara ek olarak oraya gittiğinde bazı resim çalışmaları yapacağını, bazı oyunlar oynayabileceğini de ifade edebilirsiniz. Bu açıklamalar sayesinde çocuğunuz psikologla görüşmeye gittiğinde sürece çok daha rahat bir şekilde dahil olabilecektir.
Daha büyük yaş grubunda ise her zaman ergen diyelim ya da çocuk diyelim gitmeye istekli olmayabilir. Bu noktada biraz bazen ikna edilmesi gerekebilir. Bazen de çok istekli olabilir. Hatta bu istek kendisinden de gelebilir.
Bu noktada onunla konuşurken yine aslında ebeveyn olarak sizin de desteğe ihtiyaç duyduğunuzu, zaman zaman onunla anlaşmakta, ona yardımcı olmakta zorlandığınızı ve belki bir arabuluculuk gibi birbirinizi daha iyi anlamaya, onun duygularını daha iyi anlamaya olan ihtiyacı vurgulayabilirsiniz. Bazen de ergen ya da genç yardım alma ihtiyacı olsa bile yardım almak istemeyebiliyor. Bu noktada tabii ki terapi süreci zorla olabilecek bir süreç değil. Ancak böyle durumlarda önerdiğimiz öncelikle anne babanın bu sürece devam etmesi ve başlaması. Bu süreç içerisinde ebeveynindeki değişimleri ve yaklaşımını gören genç daha sonra kendi de sürece dahil olup çok daha fazla yarar sağlayabiliyor. Çünkü bazı durumlarda gerçekten acilen gencin de destek alması gereken durumlar, süreçler olabiliyor. Bu noktada ebeveynlerin kendilerinin önce bunu yapması hem de terapiye verilen anlam açısından büyük önem taşıyor. Çünkü bazen ebeveynler bunu şöyle yansıtabiliyorlar. Hani bir sorun var, bu sorun sende, sen terapiye gidiyorsun gibi olumsuz bir aktarım olabiliyor. Aslında sürecin hiç de böyle olmadığını, her sağlıklı kişinin böyle bir destek alabileceğini vurgulamak gencin, ergenin sürecini de çok daha kolaylaştırıcı hale getirebiliyor.
Olumsuzu konuşabilmek hem çocuklar açısından hem ebeveynler açısından çok da kolay değildir. Bu nedenle psikolojik anlamda bir yardım almaya karar verdikten sonra anne babalar bu konuda çocuklarıyla, gençlerle konuşmakta zorluk yaşayabilirler. Ancak biz ruh sağlığı uzmanları olarak biliyoruz ki sorunlar üzerinde konuşabiliyor olmak, bunları söze dökebiliyor olmak aslında dönüşümü de başlı başına başlatabilen önemli bir nokta. Bu yüzden en başından şeffaf olabilmek, o güveni tahsis edebilmek çok çok önemli psikolojik destek sürecinin sağlıklı bir şekilde yürüyebilmesi için. Dileriz videomuz uzman desteği alma sürecinde sizlere yardımcı olur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.